Androidliyim.com'dan herkese merhaba. Bugün Hungry Shark Evolution hileli mod APK oyununu inceleyeceğiz. Oyun gayet zevkli. Google Play ile bağlanabiliyorsunuz sadece. Multiplayer desteği falan yok. Offline oynanabiliyor. Direkt kısaca özellikleri belirtmek istersek. Şuradan köpek balıklarını tanıtayım. 5-6 tane var herhalde bildiğim kadarıyla. Ben daha önce oynadım. Büyük beyaz köpek balığını denedim hileli falan. Şurada bakın 90 milyon yazıyor. Bir de 90 bin gem var. Yani o kristal dedikleri. Hileli yani şu an. Şöyle mesela bir tanesini açıp göstereyim size. Hemen al diyor. Onaylı zaten hileli. Isırık, hız, itici güç diye özellikler eklenebiliyor. Bunları o parayla alıyorsunuz. Yani oradaki hileli moddaki faydası o yani. Hızı falan arttırıyorsunuz böyle istediğiniz gibi daha hızlı oluyor. Hemen şöyle girelim bir tane. Sonraki deep oyunumuza başlayalım. Ses vereyim biraz. Oyunun sesini alın. Gerçi sesi kısık başlıyor oyun nedense. Yani ayarlardan tekrar açarsınız. Biz bakalım bir. Evet, şu an ses kapalı, açtım. Evet, oynayalım bakalım. İnsan yemesi özellikle sarıyor. Ne biçim sesler bunlar ya? Oo, al işte. Böyle mayın da koyuyorlar. Onlar canınızı alıyor zaten. Hileli olduğu için gerçi öldüğünüzde o kristalleri kullanıp devam edebiliyorsunuz. İnsan yemek istiyorum ben. Yürü. Oho, insanlara bakın. Hı, onu da ye. Yürü yürü. Şunu da ye. Hı, tamam. Oyun böyle belli görevler veriyor size. Şuradan bakalım. Yüksek atlama falan gibi. Suda şaşkın. Toplu katliam mesela ne demiş? %16 yani ne kadar öldürdüğünüz oranı. Oo, iyi zıpladı. Böyle efektler de veriyor işte. Oyun böyle, çıkalım. Gösterdim. Zaten mod AP kaldığı için şuradan köpek balık mesela şunları gizli bölgeyi falan açabiliyorsunuz. Ama önce 500 milyon <laughs> skora ulaşmak lazımmış. Köpek balığı bilgileri, maksimumuz falan. Oyun böyle. Multiplayer falan desteği yok. Offline oynanabiliyor. Bugün Hungry Shark Evolution hileli APK oyunu inceledik. Tekrar görüşünceye dek hoşçakalın.